Evet, değerli Karantina T V izleyicileri, bugün yine birlikteyiz ama bugün Avrupa gündemi özel bir program olacak. Avrupa gündemini e, sunacağım. E, evet, özel bir haberler var. E, bu arada e, bugün sabah e, Tele bir'de her zaman olduğu gibi Avrupa gündemini aktarıyordum. Teknik bir nedenle bağlanamadık. E, ama bu haberleri de sizlere sunmakta fayda var diye düşünüyorum. Evet, e, önce sağlıktan başlayalım. Çok çok önemli bir konu. Özellikle Avrupa İlaç Ajansı Covid on dokuz aşıları adet görmemeye yol açmıyor diye bir açıklama yaptı. Avrupa İlaç Ajansı E M A, e, e, Pfizer, BioNTech veya Moderna tarafından üretilen Covid on dokuz aşılarının kadınlarda adet görmemeye neden olmadığını açıkladığını belirtelim. Yani aslında e, e, merkezi Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da bulunan bu E M A'dan yapılan bir açıklama ve bu iki aşıyı yaptıran kadınların tekrar adet görmeme endişesini taşımaması gerektiği de ifade etti, gerektiğini de ifade etti. Bunu da söylemiş olalım. Sağlık çok önemli, önemli bir konu. E, onu da söylemiş olalım. Evet değerli Karantina T V izleyicileri, Suriyeliler iki bin yirmi birde Türkleri geçerek, Türkleri geçerek en fazla Alman vatandaşlığı alan toplum oldu. Alman Federal İstatistik Ofisi e, iki bin yirmi birde en fazla Alman vatandaşı olan, alan kişilerin Suriyeli asıllı, Suriye asıllılar olduğunu açıkladı. Geçen senenin Alman vatandaşı olan kişi sayısını açıklayan ofis yaklaşık yüz otuz bir bin altı yüz kişinin bu, bu hakkı elde ettiğini duyurdu. Onu da buradan ifade edelim ve önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle bu sayı bir önceki yıla göre yüzde yirmilik bir artışa işaret etti. Bu artışa en büyük katkı sağlayan Suriyeli sayısı iki bin yirmiye göre üç kat artarak on dokuz bini geçtiğini de belirtelim. Tabii bu arada Alman vatandaşı olan Türkiye kökenlilerin sayısı geçen yıla göre yüzde birden az bir artışla on iki bin iki yüz kırk beş, Rum-, Rumen sayısı yaklaşık altı bin dokuz yüz, L sayısı beş bin beş yüz ve İtalyan sayısı beş bin olarak açıklandığını da belirtelim. Aslında işin özü şu, toplamda yüz yirmi üç farklı uyruğa sahip kişi vatandaşlık kazanırken bunların dörtte birini Avrupa Birliği'ne üye ülke vatandaşlarının oluşturduğunu da belirtmiş olalım. Tabii iki bin on beş yılında eski Başbakan Angela Merkel'ın ülke sınırlarını mültecileri aşması sonucu özellikle Almanya'nın yüz binlerce Suriyeli Almanya'ya sığınmıştı. Tabii bunun gerekçelerini hepimiz biliyoruz. Batı da desteklemişti. Bugün Suriye'de Suriye halkı bir mücadele veriyor. Faşistlere, e, katillere, IŞİD'lere karşı. Evet, gerçekten insanlık düşmanlarına karşı da bir mücadele veriyor ve bu savaşı da kazandı. Batı medyasında çok yakından izleyen bir gazeteci olarak da şunu söylemek isterim. En son Batı'da e, yani yeni bir olay değil, yaklaşık iki sene oldu. E, yani tamam Esad kazandı diye Yani Batı medyasında da yer aldı ve çok bir şekilde net oldu. E tabii katilleri mi destekleyeceksin? Kadınları köle pazarlarında satanları mı destekleyeceksin? Yoksa gerçekten e, yani orada halkını savunan, ülkesini savunan insanları mı destekleyeceksin? Burada tabii rejimin diye ifade ediliyor. Zaman zaman da söyleniyor. Suriye'nin de her şeyinin dört dörtlük olduğunu söylemeyebiliriz. Eleştirebiliriz de. Ama ya el insaf ya, IŞİD'lere, katillere karşı da tavır alırken dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani en azından ne olduğunu bilelim ya. Şimdi bir IŞİD'liyle yani Suriye halkının verdiği mücadeleyi bir mi tutacağız? Yani IŞİD'li katillerle, iğrenç yaratıklarla, bunu da buradan söylemiş olalım. Evet tabii, e, tabii bu arada gene Almanya'ya dönelim. Almanya'da yani Türkler ülke bazında en büyük yabancı topluluk olarak e, görülüyor. Öte yandan ülkedeki toplam yabancı nüfus yaklaşık dört yüz bin artarak on bir milyon sekiz yüz on yedi bine yükseldiğini belirtelim Almanya'da. Yaklaşık beş milyon A B üyesi ülke vatandaşının bulunduğu Almanya'da Türkiye doğumlular bir milyon dört yüz elli sekiz bini aşkın nüfusuyla e, ülke bazında en büyük yabancı topluluğunu oluşturduğunu da söyleyelim. Yani e, bunu da ifade edelim. Tabii bu arada bu Berlin'de bir e, yani bir e, saldırgan vardı. Yani kaza denemez, gerçekten e, bilerek yaptığı yapılan bir durum. Yani bir olay gerçekleşmişti. Yani Berlin'in merkezinde bir kişinin ölümüyle sonuçlanan bir olayın nedeniyle e, aslında netlik kazanmamıştı. Henüz netlik kazanmadı hala nedir ne değildir diye, ancak yakalanan e, zanlının zihinsel engelli olduğunu açıkladı e, polis. Tabii bu arada zanlının kullandığı arabada bulunduğu açıklanan afişlerin Dağlık Karabağ'ın Ermenistan ile birleşmesini destekleyen içerikte olduğunu ve söz konusu iki adet afişin üzerinde bulunan sloganların zanlı tarafından yazıldığını da tespit edildiği de ifade edildi polis tarafından yapılan açıklamada. Tabii olayda siyasi motif, motifli terörist bir saldırı ya da kaza ihtimali kesinlikle yok diyen bir söz, e, sözcü var. Gorhe adlı zanlının kasten cinayet ve otuz bir cinayete teşebbüs, ayrıca e, karayolu trafiğini tehlikeye müdahale suçlamasıyla gözaltında tutulduğunu söylüyor polis. Psikolojik hastalığı nedeniyle muhtemelen ceza ehliyeti ol, olmayacağını, e, işlediği fi, fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılayamadığı için de güvenlik tedbirinin hükmedileceği gibi bildiriliyor, ifade ediliyor. Tabii kötü bir durum. E, gerçekten Berlin'in dünyaca tanınmış alışveriş merkezi Kurfürstendamm'da devamında e, Tauentzien, e, özellikle Tauentzien Caddesi'nde meydana gelen olayda e, Gorki'ye e, yani Renault Clio marka otomobilini Hessen'den okul ziyareti kapsamında Berlin'e gelen bir öğrenci grubunun üzerine sürmüştü. Olay sonucu bir öğrenci yaşamını yitirirken, bir öğretmen yaşamını yitirirken aralarında öğrencilerin de bulunduğu iki, on iki kişi yaralanmıştı. Halen beş öğrencinin hayatı tehlikesinde bulunduğunu belirtelim. Gerçekten üzüntü verici bir durum. Yani nasıl diyelim, diyecek bir kelime bulamıyorum. Üzüldüğümü de belirteyim. Evet, bu arada Almanya e, Şansölye Scholz diyor ki A B üyeliğine aday ülkelerden de Rusya'ya yaptırım bekliyoruz diyor. Almanya tabii iki, iki türlü davrandığı kesin. Yani gazını Rusya'dan aldığı da bilindiği için Enerjinin büyük bir kısmını da oradan alıyor. Ama zaman zaman da böyle ikili davranışlarda bulunuyor. İşte görülüyor bunlar. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Avrupa Birliği üyeliğine aday ülkelerden de Rusya'ya yaptırım uygulanmasını beklediklerini söyledi. Tabii bu arada e, yani Belgrad'da Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić ile görüşen Scholz bir basın toplantısı yaptılar. Ortak, ortak, ortak basın toplantısında Sırbistan'ın A B üyelik sürecini desteklediklerini belirtti. Ancak tabii Scholz e, bu arada inanıyorum falan dedi. E, yani Batı Balkanların A B sürecinde ilerleme kaydetmelerini temenni ediyorum dedi. Tabii bu arada e, Vučić de yani e, Sırbistan'ın e, e, özellikle yani e, nasıl söyleyelim e, Sırbistan'ın e, ile ilgili Vučić'in de yaptığı açıklama da var. Rusya'nın Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin ancak yaptırım konusunda farklı düşünüyoruz diye bir açıklama yaptı. Bunların çok da faydalı olacağına inanmıyoruz dediğinde belirtmiş olalım. Bu arada Özdemir'den Ukraynalı çiftçiye destek sözü. Valla ne söyleyelim ya, savaşı desteklemek gerçekten kötü. Ee, yani Yeşillerin de son dönemdeki politikasının pek şey olduğunu düşünmüyorum. Yani Özdemir, e, özellikle Cem Özdemir'in e, yani e, destekli, savaşı destekliyor demiyorum ama yani şey değil, e, oradaki Ukraynalı çiftçiye destek sözü vermesi iyi, güzel, doğal. E, Almanya Tarım Bakanı sonuçta Cem Özdemir Ukrayna'ya temaslarla başladı. Özdemir savaştan zarar gören Ukraynalı çiftçiye destek sözü verdiğinde belirtelim. Tabii Almanya Tarım Bakanlığı'ndan yapılan bir açıklama var. Alman ve Ukraynalı bakanların küresel gıda güvenliği konusunda da görüşmelerde bulunacaklarını belirttiler. E, diğer taraftan tabii Karadeniz'de deniz mayınlarının yol açtığı tehlikeler nedeniyle ihracatın güçleştiği de bir açıklanıyor, belirtiliyor. Zaten bu arada Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da özellikle bu sorunun e, yani tahıl kriziyle ilgili açıklamalar yapmıştı. E, Mevlüt Çavuşoğlu'yla e, yaptığı görüşmeden sonra, Ankara'da yaptığı görüşmelerden sonra e, Ukrayna'dan sorunun Ukrayna'dan kaynaklandığını da söylemişti. Bunu da belirtelim, ifade edelim. Evet, bu arada ilginç gelişmeler de yaşanıyor Avrupa Birliği'nde. Avrupa Birliği bir göç anlaşmasıyla çok yaklaştı. Reform niyeti var. Avrupa Birliği İçişleri Bakanları göç ve iltica konusunda uzun süredir ertelenen bir anlaşma konusunda ilerleme kaydettiklerini e, ifade ettiler, belirttiler. Avrupa Komisyonu İçişleri Komisyonu Ylva Johansson, A B sınırlarının korunmasını arttırmaya yönelik düzenleme ve göç nedeniyle baskı altında olan üyelere yardımcı olacak bir dayanışma mekanizmasının kurulması noktasında adımlar atılacağını açıkladı. Tabii bu önemli bir nokta. Tabii Fransa'nın Avrupa Birliği Konseyi Başkanı'nın en önemli önceliklerinden biri olan göç anlaşmasına son adım atmak için de Lüksemburg'da bir araya geldi bakanlar. E, tabii göç ve sığınma konusunda yeni anlaşma Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in tarafından Eylül iki bin yirmide ortaya konan bir dizi yasa, yasa teklifi, yol haritası ve e, tavsiyeden oluşuyor. Yoğun göç Avrupa'nın her ülkesinde belli açılardan soruna neden olduğunu da belirtmiş olalım. Tabii yeni anlaşmanın temel önerileri arasında gö- gönüllü ve geçici bir dayanışma mekanizması yer alıyor, ifade edelim.
Mekanizma bir ülkenin göç sisteminin bir göç akımı tarafından akını tarafından baskı altında olduğu düşünüldüğünü düşünüldüğünde tetiklenecek. Etkileştirildiğinde de etkinleştirildiğinde de bu mekanizmanın diğer ülke A B ülkeleri yardımları şu yollarla sunacak. Şimdi hatırlayın, bunu neden söylüyorum? Gerçekten e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları vardı. Yani Suriye ile görüşülür, birlikte anlaşılır, ondan sonra da e, memleketlerine e, göndeririz de, de, denmişti. Açık bir şekilde diyalogla bu işleri çözeriz e, demişti Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi aynı ona benzer bir durum burada. Şimdi Avrupa Birliği de böyle bir yasa hazırlıyor. Düşünün yani reformlar var, reform yapıyor. Ve şunları yapacaklar. Gerçekten e, yani A B ülkeleri yardımları e, şu yollarla yapacak ki yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da aslında e, bir, bir biçimiyle ifade ettiği cümlelere benziyor bu Avrupa Birliği'nin e, yaklaşımı. Göçmenlerin bir kısmını kendi topraklarında barındırmak bunlardan bir, birisi. Yani aslında bugüne kadar Rusya'da özellikle e, yani Rusya'nın desteklediği Suriye'de, İran desteklediği Suriye'de, e, Suriye'deki gelişmeleri çok yakından biliyorsunuz. Aslında oraya onların günahkarları Fransızlar ve Almanlar. Aslında Batı da bu konuda günahkar, onu söyleyelim. Bir kez daha altını çizeyim. Yani katilleri desteklemek bir taraftan A B D'nin başını, A B D de bunun başını çekti. Halen orada yaptıklarıyla ortada A B D'nin yaptıkları belli. Zaten A B D'nin yanında yer almak da doğru olmadığını baştan bir kere altını bir kez daha çizelim. Yani bu savaşı destekleri bu aşamaya getirmişlerdi. Şimdi düşünün. Ee, yani göçmenlerin bir kısmını kendi topraklarında barındırmak. O zaman size neydi kardeşim? Madem böyle bir şey gelecektiniz, niye oradaki Suriye'deki normal Suriye halkının kendisinin iradesiyle seçtiği, bir de Aleviler diyorlar, yalan da söylüyorlar. Yüzde yirmilik diyor ama bu yani yapılan en son açıklamalarda yüzde onluk bir kesiminin Alevi olduğu ifade ediliyor Suriye'de. Çoğunluğu da Sünni, Sünni inancına mensup e, vatandaş, e, mensup, mensup insanların olduğu ifade ediliyor. Yani rakam da bu doğru kesin. Bu arada diyor ki yine bu önlemler işte reform çerçevesinde Avrupa Birliği bu göç anlaşmasına yaklaştığı göç anlaşması ile ilgili de A B içinde kalmak için başvuruları reddedilenlerin geri dönüşüne sponsor olmak. Yani paralarını verecekler. Tamam yani siz burada kalmak istiyorsunuz ama hadi bakalım geri memleketlerinize dönün diye para, para vererek geri göndereceklerini söylüyorlar. Bu bir hazırlık aşaması tabii. Baskı altındaki ülkeye de katkı ve operasyonel destek sağlamak istiyorlar. Ülkeye mali katkı ve operasyonel destek sağlamak istiyorlar. Yani baskı altındaki ülke işte kimse işte bu Avrupa Birliği'nin ülkeleri içinden bir tane herhangi birisi. Evet, bu arada Oxfam E U'da göç uzmanı olan e, Stefanie Pope'nin bir açıklaması var. Öneri geçici ve gönüllü olma, olmanın yanı sıra Avrupa Birliği ülkelerinin sığınmacıların özenle seçmelerine olanak tanıyorlar. Ayrıca sığınmacıların e, geri çevirmeleri ve bunun yerine sınır gözetimi ve gözaltı merkezlerinin faturasını ödeyerek Bir Avrupa kalesi oluşturmalarına izin veriyor bu anlaşma diyor. Dayanışma mekanizması bir, bir taslak bir taslak düzenlemenin parçası ve yürürlüğe girmeden önce Avrupa Birliği Konseyi ve Avrupa Parlamentosu tarafından da onaylanmak zorunda olduğunu belirtelim. E, tabii bunu da e, belirtmiş olalım. Aslında bu göç konusu çok önemli. Beyin göçünü de hatırlayalım. Avrupalılar çok çok uyanık, önemli, yani yetkili, yetenekli, işte liyakat sahibi insanları da Avrupa'ya aldıklarını biliyoruz. Bu arada Avrupa Birliği benzin ve dizelli otomobillere yasak kararı çıkardı. İlginç ama değerli Karantina T V izleyicileri. Avrupa Parlamentosu Avrupa Komisyonu'nun önerisi oy çokluğuyla kabul edilerek iki bin otuz beş yılından itibaren benzinli ve dizel araçlara satış yasağı getirilmesini onayladı. Tabii bununla ilgili ne deniyor? Mesela Alman Otomobil Üreticileri Birliği de eleştiriyor. Ee, özellikle onların başkanı Hildegard Müller diyor ki siyaset hızlanmayı mümkün kılacak çerçeve, çerçeve koşulları sağlamadan otomobil endüstrisinden daha fazla hız talep edemez eleştirisinde de bulunduğunu belirtelim. Ve diyor ki yine Müller, Herr Müller, Bay, Bay Müller diyor ki şarj altyapısının geliştirilmesi, elektrikli bir arabalardan bahsediyoruz. E, dijitalleş, e, e, dijitalleşmedeki eksiklikler ile acil ihtiyaç duyulan ham madde ve enerji ortakları, ortaklıklarında yeterli adımların atılmamasını da örnek veriyor işte Sayın Müller. Diyor ki e, bu arada yine Alman Otomobil Üreticileri Başkanı e, ayrıca Avrupa'nın e, geniş kesimlerinde elektrikli otomobiller için yeterli şarj altyapısının bulunmadığı, bulunmamasına da dikkat çekiyor. Evet, bunu da buradan söyleyelim. Bu arada Stoltenberg, yani bu NATO Genel Sekreteri Stoltenberg on iki on üç Haziran'da, yani işte yarın ve bir gün e, Finlandiya ve İsveç'te temaslarda bulunacak. Ve bir açıklama yapıyor NATO Genel Sekreteri e, Yardımcısı e, Mirjana Gianni de diyor ki Türkiye'nin çekincelerine rağmen İsveç ve Finlandiya'nın ittifaka katılacaklarına inandığını belirtiyor. Bunu da belirtmiş olalım. Tabii bu arada Ankara ile gerilim tırmanıyor. Berlin ile Atina yaklaşıyor. Avrupa Birliği açısından baktığımız zaman Avrupa, Almanya mesela gerçekten ilginç. Yani e, Türkiye ile Yunanistan ilişkilerinde gerilim artıyor. Sizlerin de bildiği gibi Berlin ve Atina arasındaki diplomasi trafiği de yoğunlaşıyor. Onu da söyleyelim. Ama bizimki ne yapıyor? Biraz sonra size söyleyeceğim. A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptıkları da ortada. Ona ilişkin yorumlar var Avrupa'da. Almanya'nın yani önümüzdeki dönemde Türk-Yunan e, geriliminde nasıl bir tavır alacağı, takınacağı, diplomatik bir inisiyatif üstlenip üstlenmeyeceği, Alman hükümetinin geçmişte Türkiye'ye yönelik silah satışlarında e, satışlarına getirdiği sınırlamaları sürdürüp sürdürmeyeceği de izleniyor ilgiyle, yani e, özel, özellikle merakla da izleniyor. Bunu da söyleyelim. A B D'nin biliyorsunuz Türkiye'nin F on altı talebine yeşil ışık yakmaması için yoğun çaba sarf eden Yunanistan e, uzun bir süredir Almanya'dan da Türkiye'ye Türkiye'nin Türkiye'ye satın aldığı modern denizaltıları teslim etmemesini istiyor. Tabii silah deyince düşüneceksin. Silah ticareti yapıyor. Almanlar bir taraftan barış diyor, demokrasi diyor, diğer taraftan da silah satıyor. Bunu da biliyoruz. E, tabii savunma sanayi bambaşka bir dünya. Bunda en büyük kazançlısı A B D. A B D'nin silah satışlarından ne haller yaptığını biliyoruz. Herkesi yolda bırakan bir A B D var. Bunları sizler de biliyorsunuz. Afganistan'da Afganistan'daki insanları yolda bırakmıştı. Yani Hatırlayın o uçak görüntülerini, havalanmış bir uçak, uçağın kanadından e, yani düşünebiliyor musun? Yani nasıl bir insan, yani korkunun nasıl bir hale getirdiğini insanı düşünün ve oradan uçaktan düşmüştü biliyorsunuz. Ve bunu da Amerikalılar, bunun nedeni de Amerikalılar. Aslında biraz önce okuduğum, ifade ettiğim, size söylediğim haberde de yani Avrupa Birliği'nin de günahı var bu konularda. Onu da söylemiş olalım. Evet, bu arada Scholz, Almanya Başbakanı Scholz, Merkel gibi arabuluculuk için devreye girer mi tartışmaları da var Avrupa'da. Ee, Almanya Başbakanı Angela Merkel, Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilimin bir askeri ihtilafın eşiğine gelmesi üzerine devreye girmişti biliyorsunuz. Taraflar arasında yeniden bir diyalog sürecinin başlatılmasını sağlamış olduğunda e, belirtelim. Tabii Berlin'de A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son dönemdeki dış politika hazırlığı, dış politika ha, ha, hamleleri, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelikleri e, konusu, Suriye'nin e, kuzeyindeki askeri operasyon hazırlığı ve Yunanistan ile tırmandırılan gerilimi izleniyor Avrupa Avrupa başkentlerinde. Alman hükümet kaynakları da Erdoğan'ın sadece dış politika hamleleri değil, iç politikada süren otoriterle, otoriterleşme adımları, e, Türkiye ekonomisinde istikrar, istikrarsızlığa yol açan politikaların da endişe kaynağı olduğunu dile getiriyorlar. Avrupa'daki batılılar, batılı baş, batılı başkentlerde bunlar konuşuluyor. Yani özellikle bu işi yaptığı da ifade edenler var, yorumlar var. Avrupa medyasında da açık bir şekilde yazılıyor, çiziliyor. Evet değerli Karantina T V izleyicileri, Fransa, Almanya ve İngiltere'den İran'a bir çağrı var. E, Fransa, Almanya ve İngiltere İran'ın nükleer programı ile ilgili iki bin on beş yılında varılan anlaşmanın canlandırılmasına yönelik diplomatik çabaları değerlendirmeye, masaya dönmeye ve nükleer gerilimi tırmandırmaya son verme çağrısı yaptılar. Bunu da buradan söyleyelim, ifade edelim. Bu arada Osman Kavala, ya bu nasıl bir vicdansızlık ya gerçekten. Yani nasıl bir ülkeyiz biz? Avrupa Birliği'nin, özellikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği bir karara uymak zorunda Türkiye ama bir türlü uymuyor. Bugün ilginç bir gelişme yaşandı. Yani daha sonra ilginç bir gelişme yaşandı. Türkiye Avrupa Konseyi'ne resmen başvuruda bulunarak Osman Kavala hakkında başlatılan ihlal prosedürüne son verilmesini istedi. Ne demek bu? Güya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı dışındaymış. Yani bu nasıl bir işse sen serbest bırakıyorsun, karar alıyorsun. Bu nasıl bir değerlendirme ise ondan sonra bir başka davadan geri içeri alıyorsun. Onu da ilk bu verdiğin kararı da e, yani bununla ilgili de bir açıklaması var zaten Bakan Çavuşoğlu'nun, biraz sonra ifade edeceğim. E, yani e, bu arada Kavala'nın avukatlarından itiraz geldiğini de belirtelim, söyleyelim. Osman Kavala'nın avukatları ise yani özellikle e, yani hükümetin tezlerini de reddediyor ki haklı olarak. Bakanlar Komitesi'nin özellikle avukatlar Bakanlar Komitesi'ne gönderdikleri bir belgede Kavala'nın on Aralık iki bin on dokuz tarihli Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarından bu yana keyfi ve kötü niyetli biçimde hapiste tutulduğunu belirttiler. Açık bir şekilde söylediler.
Özellikle de avukatlar yani anayasanın doksanıncı maddesi temelinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının Türk mahkemeleri için bağlayıcı olduğunu hatırlıyorlar. Hatırlatıyorlar avukatlar. Yani yani bu kadar bağlayıcılığı var. Gerçekten bağlayıcılığı var. Doğru söylüyorlar avukatlar. Osman Kavala'nın avukatları. Aa, özellikle avukatlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Kavala'da kararının uygulatılması için Bakanlar Komitesi'ne elindeki tüm yetkileri kullanma çağrısında bulunduğunda belirtelim. Tabii bununla ilgili de yani ilginç garip bir savunma var ya. Nasıl bir şey ya bu? Ee, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Mevlüt Çavuşoğlu diyor ki Türkiye'nin Osman Kavala'nın derhal serbest bırakılması yönündeki kararına uyduğunu diyor. Uyduğunu söylüyor. Ne demekse bu? Nasıl anlayalım? Ancak başka davalarda olduğu için hapisten çıkamadığını söylüyor. Yani biraz önce ifade ettiğim başında söyledim. Serbest bırakıyorsun. Bir de tam bu mahkeme kararları yaklaşırken ya bir ülkeye yakışmıyor. Bize yakışmıyor. Türkiye'ye yakışmıyor. Meşhur oluyoruz ya. Meşhur, meşhur. Hani deniyor ya Türkiye'sinde gurur duyuyor diye e, diyoruz. Özellikle filenin sultanlarına, Türkiye'nin başarılarının altına ben de yani, yani biz de destekliyoruz. Özellikle de filenin sultanlarını ben özellikle de yürekten destekliyorum. Onların başarıları gerçekten. Türkiye hangi başarıyı sağlarsa elbette destekliyoruz. Ama yani şimdi böyle bir şey olabilir mi? Bu tür kararlarla Türkiye'nin ne hale düştüğünü düşünün. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu diyor ki garip, tuhaf bir Kavala yorumu var ya. Böyle bir şey olmaz ya. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını uyguladık ve serbest bıraktık diyor Çavuşoğlu. Bu nasıl bir şey? Yani e, nasıl bir şey ya? Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu diyor, meclisteki bütçe görüşmeleri sırasında bin beş yüz beş gündür Silivri cezaevinde tutulan iş insanı ve hak savunucusu Osman Kavala hakkında şunları söylüyor. Yani Avrupa Konseyi'nin kararlarına gelecek olursak diyor. Öncelikle şunu söylemek isterim diyor Sayın e, Çavuşoğlu. Türk mahkemeleri Kavala ile ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulamıştır ve serbest bırakmıştır diyor. Ama Kavala hakkında başka davalar olduğu için hapisten çıkmamıştır ama ilgili karar uygulanmıştır e, dediğinde belirtelim, demiş olduğunda belirtelim, yani ifade edelim. Evet, tabii bu arada neler olmuştu ona da bakalım. Tabii Avrupa Parlamentosu Osman Kavala'ya verilen müebbet hapis cezasının Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecini yok ettiğini belirten bir karar da almıştı değerli Karantina T V izleyicileri. Ekranlarımızdan sizlere bunları paylaşmıştık sizlerle. Kararın bir bölümünde de Osman Kavala davasında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bağlayan, bağlayıcı kararına açıkça meydan okuyan Türk hükümeti A B üyelik sürecini yeniden başlatmaya veya yeni müzakere başlıkları açmaya ve açılmış olanları kapatmaya dair her türlü umudu kasten yok etmiştir ifadesine yer verilmişti değerli Karantina T V izleyicileri. Kararda özellikle Gezi direnişi davasında İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından Kavala hakkında yirmi beş Nisan bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde verilen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası en sert ifadelerle de kınanmıştı. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi tarafından Ankara'ya karşı ihlal prosedürü de başlatılmıştı. Yani bunu da buradan bir kez daha ifade edelim. Tabii Avrupa Birliği, Türkiye raportörü ve İspanyol parlamenter Nacho Sanchez Amor'un açık bir şekilde yani Türkiye'yi, özellikle Türk hükümetini, Türkiye'nin A B sürecini bilinçli imha etmekle suçlamış. Kapattıkları bu kapı bundan sonra ancak başka bir Türkiye'ye açılacaktır demişti ki ben de yani evet başka bir Türkiye'de, demokratik ve laik bir Türkiye'de bu kapı açılır e, diyorum ve demek de istiyorum. Öyle de gerçekten onun olduğuna da inanıyorum. Demokrasinin olmadığı, insan haklarının olmadığı, barışın olmadığı, sevginin olmadığı, hoşgörünün olmadığı, olmadığı bir Türkiye'de doğal olarak seni Avrupa Birliği'ne almaz. Yani adam gelsin zorlama alalım diyor yani. Bir türlü A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın şu demeçlerini bir hatırlayalım ya. Ne zaman diye bir, bir bakıyorsunuz yok işte o kararlar bizi ilgilendirmiyor diye. Bir bakıyorsunuz Avrupa Birliği'nden yanayız diyor. Hangisine inanacağımız yani belli değil. Neyine inanalım biz şimdi, nasıl inanalım? Elbette ki bu açıklamalar ortada. Bunu da niyet olarak okuyor Avrupa Birliği yetkilileri. Evet tabii bu arada Avrupa medyasında e, Suriye Devlet Başkanı Esad'ın açıklamaları var. Türkiye askeri harekat düzenlerse Suriye ordusu karşılık verir diyor açık bir şekilde. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad Türkiye'nin askeri hareket düzenlemesi halinde karşılık vereceklerini söyledi. Özellikle de e, yani Rusya Today'e konuşan Esad diyor ki bir işgal olursa ilk etapta ilk bir bir halk direnişi olur. Tabii ki Suriye ordusunun komut, konumlandığı yerlerde askeri koşulların doğrudan karşı karşıya getirdiği durumlarda karşılık veririz ifadelerini kullandığını belirtelim. Tabii Suriye Devlet Başkanı Rusya'nın Ukrayna'daki işgal girişimine ilgili soruları da yanıtladı. Rusya kaybettiği uluslararası dengeyi yeniden kurmaya e, çalışıyor e, dediğini de belirtmiş olalım. Yani bir başka ülkenin topraklarında bizim ne işimiz var demek lazım. Niye bizim Mehmetçiklerimiz hayatlarını kaybetsinler ya? Niye ölsün ya? Adamın sınırı, adamın ülkesi, adamın yeri. A B D'nin orada ne işi var? Bunu da soralım. Türkiye'nin orada ne işi var diye sormak lazım. Bir ülkenin sınırlarına saygı duymak lazım. Biz nasıl ki e, yani Türkiye'nin sınırlarına saygı duyuyoruz. Valla Türkiye'ye yönelik bir saldırı olsa biz de alıp elimize bir şeyler gidelim, savaşalım, mücadele edelim. Ama yani o bir başka ülkeye niye girelim biz? Yani niye adamın kendi ülkesi? Bunu da söylemiş olalım. Evet, e, tabii e, Fransız çevreci son olarak şunu söyleyelim. E, değerli Karantina T V izleyicileri, Avrupa gündemi özelle sonuna, özelin sonuna yaklaştık. Fransız çevreci Eyfel Kulesi'nin önündeki e, önündeki iki yüz yıllık ağacın üzerinde açlık grevi yapıyor değerli Karantina T V izleyicileri. Fransız çevresi te, çevreci Thomas Brail. Ben de buradan kendisini saygıyla selamlıyorum. Eyfel Kulesi'nin önünde belediye tarafından yapılmak istenen çevre düzenlemesini ve ülkedeki ormanların tahrip edilmesini e, protesto etmek için iki yüz yıllık bir ağacın tepesinde dört Haziran'dan bu yana açlık grevinde değerli Karantina T V izleyicileri.
Braille'in tepesinde kamp kurduğu asırlık dev çınar ağacı Eyfel Kulesi'ni bin sekiz yüz seksen dokuz yılında inşa eden mimar Gustave Eiffel'ın belki de en ünlü eserinin yapımı sırasında özenle koruduğu ve ortadan kalkmasına izin vermediği üç tarihi ağaçtan biri değerli Karantina T V izleyicileri. Tabii Avrupa Birliği'nin yüzde kırk üçü, Türkiye'nin ise yüzde yirmi dokuzu ormanlarla kaplı olduğunu belirtelim. Evet değerli Karantina T V izleyicileri, bir başka Avrupa gündemi özel, bir başka dünya gündeminde, bir başka Önce İnsan programında buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.